Merhaba sevgili dostlar, <clears throat> sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır yazıyorsunuz. Niye Sacit abi video çekmiyorsun? Efendim işte bunu gerek Instagram'daki yorumlarınızda, gerekse Yasemin Hanım'ın çektiği burçlarla ilgili konuların altındaki yorumlarınızda görüyorum. Çekmeme sebebim şu. Gördüğümüz bazı yanlışları, bazı normal olmayan programları ya da işte gerek Instagram'da gerek YouTube'da gördüğüm ya da gerek televizyonda gördüğüm programlarda bazı eleştirilerim birilerine birçok kişiye şey geliyor, yani ters geliyor. Dolayısıyla da o insanların yazdığı yorumlarda konuşulan konunun dışında yapmış oldukları böyle hakaretamiz ya da insanları rencide edecek kelimelerle karşı karşıya kaldığım için onlarla da dalaşmak istemediğim için, onlara herhangi bir kırıcı söz sarf etmediğim için çekimlerden uzun zamandır sarf nazar ettim. Çekmiyorum. Ama bugün bu hem buna cevap vermek için hem de bu sebebin ne olduğunu söyleyebilmek için bu çekimi yapıyorum. Ben en son çekimi zannediyorum ki yaklaşık olarak bundan 3 ay evvel falan yaptım. Bugün de buna denk geldi. Bazı yanlışlar görüyorum. Yani hatta yani şaşkınlıklarla izliyorum bazı şeyleri. Sosyal medyada mesela işte bir paylaşım görüyorum. Efendim ayak gösterme sezonu başlamıştır, açılmıştır gibi bir şey. Ne demek? Eş mana yani. Mantıksız bir şey ama en kısa sürede buna şimdi erkekler de uydu. Yani ayak parmakları işte falan, diz kapağından aşağı görüntüler. Bu amacın ne olduğunu bilmiyorum. Yani hangi amaçla yapılıyor? Yani bu nasıl bir davranış biçimidir ki bu trend olabiliyor? Erkeklerin de buna katıldığını görüyorum. Merak ettiğim şey şu. Bu sosyal medyadaki bu paylaşımlar bittiğinde, yani çünkü çok süratle tüketiliyor bazı şeyler. Peki yarın öbür gün trend olabilmesi için iç çamaşırlarımızı mı çıkaracağız? <laughs> Yani öyle bir şey mi olması lazım?
Bu kadar anormalliğin peşinden hurra giden bir güruh var. Yüz binler var. Niye bu? Hangi sebepten dolayı bu yapılıyor bilmiyorum. Eskiden magazin programları vardı. Magazin programlarında mesleği gazeteci olan, gazeteciliğin yani magazin herhangi bir gazetenin magazin bölümünün sorumlusuydu ya da magazin müdürüydü. Detaylara daha çok vakıftı. En çok bir haber akışı vardı. Bu kişiler yapıyordu bunu. Şimdi son zamanlarda magazini getirip birkaç tanesi haricinde genel yapısı itibariyle yıllarca magazine malzeme olmuş olan insanlara teslim ettiler bu ekran kameraları. Ekranları daha doğrusu. Dolayısıyla bu malzeme olmuş insanlar gündeme gelmek, kendisinden bahsettirmek için akla, hayale, mantığa sığmayan konuşmalar yapıyorlar. Mesela geçen gün yine internet sitelerinden bir tanesinde denk geldim. Programa denk gelmedim. Oradan o görüntüyü almışlar, haberleştirmişler, ona denk geldim. Kadın avukata diyor ki, kadının öyle bir iddiası var ki, kadın bugün Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerince tutuklanmış, şu anda cezaevinde olan biri için o 2 aydır cezaevinin dışındadır. Bunu çok sağlam bir kaynaktan öğrendim. Çocuklarıyla beraber cezaevinin dışında bir ev tutulmuştur, o evde yaşıyordur gibi akla mantığa aykırı, akla mantığa aykırı olduğu gibi Türkiye'nin çok iddialı, son derece önemli kurumlarını zan altında bırakan bir beyanda bulunuyor. Ve bunu da çok güvendiği bir kaynaktan aldığını iddia ediyor. Bunun üstüne avukat yayına bağlanıyor. Avukata sen dilekçe yazmaktan acizsin diyor. Sen dilekçe yazmayı öğren evvela diyor bir avukata. Yıllarca avukatlık yapmış ve bu mesleği haline gelmiş olan bir insanı bu şekilde itham edebiliyor. Yani böyle bir rencide edici bir konuşma yapabiliyor. Avukat son derece, avukatı da tanıyorum. Avukat son derece terbiyeli beyefendi bir adam. Yine son derece sabırlı davranıyor. Peki yıllarca avukatlık yapmış birine bir magazin programında dikkat çekmek, ön plana çıkmak ya da işte kendinden söz ettirmek için sen dilekçe yazmayı öğren denebilecek bir cümle kurduktan sonra dönüp kendisine derler ki bu avukat dilekçe yazamıyorsa sen arkadaşına imla hatası olmadan mektup yazabiliyor musun dediklerinde alınmayacak.
Ve Adalet Bakanlığı başta olmak üzere infaz kurumlarının hepsi zan altında kalıyor. Niye? Mahkemelerce kararı verilmiş bir tutuklunun cezaevinde değil, 2 aydır cezaevi dışında çocuklarıyla beraber ayrı bir evde yaşıyor diye bir iddiada bulunduğunuz zaman bütün bu kurumların hepsini zan altında bıraktığınızın farkında değilsiniz. Şimdi yarın öbür gün buna ki hemen akabinde ertesi gün bu konuyla ilgili Cumhuriyet Savcılığı hem de Başsavcılık bir soruşturma açtı. Şimdi o savcının önüne gittiğinizde bu iddianız ispata matuftur. Bunu nasıl ispat edeceksiniz? Ben bunu Ahmet'ten duydum, Ayşe'den, Fatma'dan duydum lan bu işin altına kalkılmaz. O duyduğunuz insan gelip oraya, evet sayın savcım bu konu hakkında bu bilgiyi ben verdim diyecek bir babayı tanıyor musunuz? Böyle bir şeyin dediğini varsayalım. Savcı demeyecek mi ki neye istinaden bunu söyledin? Ki bu iş A'dan Z'ye kadar doğru değil. A'dan Z'ye kadar yanlış bir söylem. Nasıl söylüyorsun böyle bir şey? Şimdi bunun tamamen ön plana çıkmak, kendinden bahsettirmek, kendisinden işte popüler olmak ya da çalıştığı kurumunda 3 artı 3 aşağı 5 yukarı reyting alsın. Sağ ikiyle söylenmiş bir laf. Bir başkasına bakıyorsun, bir başkası yine sosyal medyada bir cinayeti adam açıyor kamerayı, canlı yayında bir cinayet işliyor. Öyle iddia ediliyor. İddia bu. Evet, bu cinayeti de kendisiyle beraber ayrıca 3 kişiye de izlettiriyor. İzleyenler de bu olayın konuşulduğu ve yakinen takip edildiği bir programda konuşuluyor. Ben bu cinayeti gördüm, sosyal medyada ben bunu izledim diyen kişi, kardeşim sen bunu ne zaman izledin? 3 saat evvel, 3 ay evvel, 3 sene evvel, süre söz konusu değil. Bunu gördüğün andan itibaren kolluk kuvvetlerine bildirdin mi? Ya da bu görüntünün kaydı sende mevcutsa bunu getirip Cumhuriyet Savcılığına ya da cinayet masasına bildirdin mi? Yok, ha bildirmedim. Kime bildirdin? Ben bu programın konuşulduğu televizyon kanalındaki o programın genel yayın yönetmenine veya sunucusuna bildirdim. Buyurun. Böyle bir mantık çalışıyor. <clears throat> Pardon. Buna nasıl cevap vereceksiniz? Buna ne diyeceksiniz? Biz de izleyici olarak bunları seyrediyoruz.
Öyle veya böyle direkt seyredenler var, yüz binlerce kişi, ya da endirekt olarak bir şekilde ya sosyal medyada karşınıza çıkıyor ya internet sitelerinde karşınıza haber olarak çıkıyor. Bakıyorsunuz siz de. Şimdi böyle bir durumda neyi konuşacağız? Ne konuşacak bir şey kaldı mı? Dolayısıyla da buralarda yapmıyorum böyle bir video çekimi falan. Yaptığım zaman efendim ben hemen mahkemeye gidiyorum. Git, gidiyorsun, ne oluyor? Gücüme giden, fındık kabını doldurmayan, kendisine de bir hakaret içeren en ufak bir laf sarf etmediğim halde ya da benim gibi 3-5 kişi daha var mıdır yok mudur bilemem. Savcının önüne gidip sayın savcıya bunun böyle olmadığını, buyurun görüntülerin burada olduğunu ya işte efendim mahkeme huzurunda hakime bunu izah etmenin hem onlar adına hem mahkemeler, savcılar adına bir zaman kaybı, hem bu şekilde şikayet edilen insan adına bir zaman kaybı. Öyle bir hale gelmiş ki artık ne ya bakıyorum, ben yıllarca bu eğlence sektöründe çeşmenin başında oturmuş bir adamım. Zaman zaman yapılan yanlışlıklar vardır, hatalar vardır. Bunların hepsinde hemfikirim. Ama bu hatalar yaşam biçimi, yaşam tarzı haline getirilmez. Bu en kısa sürede bu tasfiye edilir, düzeltilir ve aynı hata yapılmaz. Burada bu kaldı ki televizyonlar da entertainment yani eğlence dünyası içerisinde önemli bir yer tuttuğu için burada devamlı 40 senedir, son 30-35 senedir aynı hatalar yapılıyor. Aynı hatalar. Ya bakıyorsun adam 60-65 yaşına gelmiş. Türkiye'de en önemli skandalların altına imza atmış. Bu adam yine televizyona çıkıyor. Yine televizyon programı veriyorlar. 65 yaşına gelmiş, zamanında sahneye çıkmış olan kadınlar hala bu programları bırakmıyorlar. Efendim kanaat önderi görevini üstlenmişler. Ya mektep yok, medrese yok, kalem yok, kağıt yok. Kardeşim bunlar bu toplumda nasıl yani bu kadar kanaat önderi görevini üstlenirler? Bu kadar evlilik programı yapana bakıyorsun 10 tane evlilik geçirmiş. Legal veya illegal. Beraberliklerinin haddi hesabı yok. Bu memlekette ahlak bekçiliği yapıyor. Öbürküne bakıyorsun yani Yaşadığı skandalları üst üste koysan boyunu geçer. Ya bu memleketin birçok üniversitesinde iletişim fakülteleri var. Bu fakültelerden mezun olan pırıl pırıl insanlar var. Akademik eğitim almış olan gençler var. Ya Allah'ınızı peygamberinizi severseniz niye bu insanlara bir yol açmazsınız? Niye bunların önünü açmazsınız? Belki bunların içinde hatırı sayılır kabiliyetler var. Bunlarından üçünden beşini alıp arka planda, kameranın dışında, arka görevlerde kullanmak. Bu yeterli değil ki. Bunların önünü açın. Bakın bunlar ekranla, kamerayla karşı karşıya kalsınlar. Bir hata yapar, efendim iki hata yapar. Üçüncüsünde öyle bir meziyet sahibidir ki, o kadar bilgi sahibidir ki derya gibi çocuklar, derya gibi genç insanlar var. Bu nedir ya? Ben kendimi bildim bileli o saat bu saat aynı simalar. Ya bunlar yani yıl aldıkça bunlar yani ehlileşiyor mu? Çok mu bilgi sahibi oluyorlar? Ya bunların skandalları artık arşalaya çıkmış. Nedir bunlarla bu alıp veremediniz ya? Bunlarla niçin vedalaşamıyorsunuz arkadaş? Koskocaman mektep medrese görmüş, eğitim almış genel yayın yönetmenlerisiniz. Bu kadar milyar dolarlık televizyon kanallarının sahibisiniz. Niye bu uyutma politikasındasınız ya? Neden? Bu kadar hata artık yaşam biçimi haline getirilir mi arkadaş? İşte buyurun. Yani bütün bu sorunları söylediğin zaman herkes sana muber oluyor. Herkes sana düşman kesiliyor. Yani 70 yaşına dayanmış insanlar kendi kızı yaşında, hatta ne kızı yaşında ya? Neredeyse kızının kızı olacak yaştaki çocuklarla beraberler ya. Bunları sevgilim diye ortaya çıkartıyorlar ve bu toplumun yani makul ve mantıklı insanları da bu işe seyirci kalıyor ya. Hiçbir ses çıkaramıyor. Yani 70 yaşına gelmiş bir adam 23-25 yaşı arasındaki genç bir kadınla nasıl sevgili olur ya? Aralarında 50 sene var. Yani 3 jenerasyon var ya. Bunu sevgilim diye ortaya çıkarttığında herkes bunlara niye alkış tutuyor arkadaş? Aleyhlerinde hep perdenin arkasında konuşuyorsunuz. Eleştiriler hep perdenin arkasında. Niye alenen yapamıyorsunuz? Birinin karşısına biri çıkıp da ya sen hiç utanmıyor musun, sıkılmıyor musun demiyor mu? Diyemiyor mu bunu? Bu korku ne? Bu baskı ne? Kendi kızınız olsa bu yaşta, 23-25 yaşında bir kızınız olsa, 70 yaşındaki bir adamın koluna takılsa, o adamla aynı yatağa girse, çıksa, aşk yaşadırsa bunu tasvip edecek misiniz?
Edecek misiniz ki bunu tasvip ediyorsunuz? Ha etmiyoruz. Nerede etmiyorsunuz? Kapalı kapılar arkasında etmiyorsunuz. Alenen hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Hala alkışlıyorsunuz bunları. Ondan sonra da ahlaktan mahlaktan bahsediyorsunuz ve bunlar gelip bizlere ahlaki dersler veriyorlar. Eğitim yani nasıl, lan, yazık ya bu ülkede bazı şeylere. Gerçekten yazık ya. Ben ve benim gibi insanlar da susup oturuyor. Ben hadi susup oturmuyorum. Ben bunlarla muhatap olmak istemiyorum. Dolayısıyla da herhangi bir çekim mekim yapmıyorum. Benim 148 bin kişi abonesi olan bir kanalın, bana ait olan bir kanal, eşim ve bana ait olan bir kanalda Yasemin dedim ki sen bildiğin gibi konuş, et, kimseyi de rencide etmeden hadiseleri de işte tiye alarak ya da gırgır şamata yaparak ne istiyorsan konuş. Ben konuşmak istemiyorum dedim ya. Ben bu yüzden yapmıyorum. Çünkü arkalarından yürüyen bir güruh var. O güruh cetvel kalem. Hiçbir muhasebe yapmadan neredeyse bunların esiri olmuş. Bunun adını fan koymuşlar, zan koymuşlar, ne koymuşlarsa koymuşlar. Ya insan, ya benim bu kadar zaaf gösterdiğim, bu kadar sempati duyduğum biri hakkında bir şey söylüyor. Ben şunu can kulağıyla bir dinleyeyim bakayım ne diyor bu arkadaş. Bu adam ne diyor? Nereye kadar bu adam bu söylediklerinde haklıdır, nereye kadar haksızdır diye bir muhasebe yapmaz mı ya? Mazrufu bırakmışsınız, zarfa bakıyorsunuz. Bak ne diyor bu adam, ne yazıyor bunda? Bir zamanını ayır, bir oku bakalım. Bu söylediğinde nereye kadar haklı bu adam? Bir muhasebe yap. Yok böyle bir muhasebe. Konuşulan şey başka, aşağı yazılan yorum başka. Efendim sen niye bunu giydin? Sen bunu neden aldın? Mali durumun mu çok bozuk? Kardeşim benim mali durumum bozuk veya değil, sana ne? Senin mali durumunu ben soruyor muyum? Ben burada herhangi birinin özel hayatı, nerede oturuyorsun, hangi muhittesin, evinde şu var mı? Bana ne ya? Ben bunu sormuyorum. Sen bu üstündeki tişörtünü Migros'tan aldım. Ne olacak yani? Ben bunu 5 bin liraya, 7 bin liraya, 10 bin liraya paranın para olduğu dönemde de almıştım. Bugün gidip 80 liraya, 100 liraya Migros'tan da alıyorum. Ben öyle hoşuma gidiyor. Bodrum'da yaşıyorum. Mis gibi bir havada yaşıyorum. Kendi dünyamı da beni tatmin edecek kadar bir metrekarede oturuyorum.
Kimseye de muhtaçlığım yok. Kendi yağımla kendim kavruluyorum. Bitti gitti. Herkesin hayatı kendini bağlar. Servet sahibi olan insanın hayatı da kendini bağlar. Vasat bir parayla yaşayan insanın da kendini bağlar. Ya herkes birbirinin ne yiyor ne içiyor. İşte evindeki bu çekimlerde bunları büyütüp arkaya bakıyorlar, öne bakıyorlar, tabloya bakıyorlar, bardağa bakıyorlar. Ya böyle bu nasıl bir yorgunluktur arkadaş? Bunlara bırakın bunları bir tarafa. Siz bu çekimlerde sosyal medyada aklı başında olan insanların bazı konular hakkında gerek bilimsel, gerek sosyal, gerek güncel konularda ne söylediklerine onlara bakın, onları dinleyin. Bu adam bu konuda doğru söylüyor arkadaş. Biz bunu kendimizi bu yola yavaş yavaş kanalize edebilir miyiz? Buna alıştırabilir miyiz? Kendimizi onun muhasebesini yapın. Onu bunu bırakmışsınız, onun bunun donunu indiren, onun bunun karısıyla, kızıyla, çoluğuyla, çocuğuyla aşna fişne oynaşan adamları, kadın, onların peşindesiniz ya. Bunlardan size ne köy olur ne kasaba olur arkadaş. Bunlar yarın öbür gün muhtaç olduğunuzda bir bardak su vermez bunlar kimseye. Bir bardak musluktan akan suyu vermez. Bu gerçekleri bilin. Ondan sonra da ben ve benim gibi insanlara işte niye çekmiyor? İşte bu yüzden çekmiyorum. Al çektik şimdi. Git aşağıda yazılanları oku. İyi mi? Hah. Yine bir 3 ay sonra çektiğim herhangi bir şey olursa bir anormallik orada tekrar görüşürüz. Görüşmek üzere.